Kardeşlerim, ölümle ilgili Allah ne dedi? Kullu nefsin zâikatul mevt, thumme ileyna turcaun. Can taşıyan her şey ölümü tadacaktır. Her nefis, her canlı ölümü tadacaktır. Thumme ileyna turcaun. Sonra bize döndürüleceksiniz. Ne için? Hesap için. Hesaba çekileceğiz. Değerli kardeşlerim, cenaze kabre konulunca telkin var mı? Bizim ehl-i sünnet alimlerimiz bunun faydalı olduğuna fetva vermişler. Cenaze bizi duyuyor. Neyle sabit? Sahih hadislerle sabit. Ayak pıtırtılarımızı duyuyor ya, ayak pıtırtımızı duyan ya Ahmet İbni Aişe, Ayşe'nin oğlu Ahmet, kul la ilahe illallah. De ki Allah'tan başka ilah yoktur. De, bunu duyar. Ölü bunu duyar mezarda, ruhu orada. Ölü bunu duyduğu için bu telkin ona fayda verir. Biz ayrılınca oradan münker ve nekir melekleri gelecek. Ve ona soru soracaklar. Peygamberimiz diyor ki kabirde şu sorular vardır. Men rabbuke? Rabbin kimdi? Dünyada seni etkileyen, seni terbiye eden, senin davranışlarına hükmeden kimdi? Men rabbüke. Kimi diyecek ki bizim Rabbimiz dizi senaristleriydi. Ezan okundu ama film daha tatlı geldi. Evet, herkes Rabbim Allah diyemeyecek. Şimdi kolay, Rabbim Allah diyoruz değil mi? O zaman diyemeyeceğiz işte. Allah diyenlerden etsin. Allah dilimizi dolaştırmasın. Dünyadaki gibi değil orada. Dünyada serbestsin. İster Allah'ı inkar et, ister git abdestini al, secdeye kapan, sabaha kadar secde et. Dünya imtihan, serbest. Ama ahiret öyle değil. Ahirette Allah diline bir düğüm atar. Ya Allah diyemezsin yani. Kardeşlerim, men rabbuke ve ma dinuke. Dinin neydi senin? Din. Dinim İslam. Rabbim Allah. Ve men nebiyyüke. Senin peygamberin kimdi diyecek Allah. Melekler yani. Peygamberim Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Bu suallere imanla, Kur'an'la cevap verebilmeyi nasip eylesin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.